Merhaba sevgili dostlar, <laughs> ben Onder Karakis. Bayağıdan beri video çekmiyordum. Bugün dedim video çekelim. Hem de takipçilerimiz bizi unutmasın. Çünkü ne oluyor? İşte belli zaman video çekmeyince insanlar birbirini ya da arayıp sormayınca insanlar birbirini unutabiliyor. Biz de birilerini unutmak için yola çıkmadık. Bundan dolayı ne yapalım? Yolumuza devam edelim. Şimdi bugünkü anlatmak istediğim şey aslında bir hikaye. Hastamdan yola çıkarak anlatacağım bir hikaye. Aslında gerçek bir hikaye. Daha geçen hafta oldu. Bundan dolayı ben bunu hikayeleştirdim yani. Aslında gerçek. Şimdi o hasta olmayınca, kendisi anlatmayınca, ben anlatınca onun ağzından o zaman ne oluyor? Hikaye olmuş oluyor. O anlatsaydı bu sefer gerçeklik olmuş olacaktı. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Neyse, fazla olayın psikolojik kısmına girmeyelim. Şimdi arkadaşlar bu şeyin ana teması, yani şu anda anlatacak olduğum şeyin ana teması, işte biz kafamızdaki sorunları nasıl büyütüyoruz? Vücudumuzdaki hastalıkları nasıl gözümüzde büyütüyoruz? Bir set çekiyoruz. Yani görmek istemeden, işte farkında olmadan bir duvar çekiyoruz etrafımıza ve o duvarın adına işte A hastalığı, B hastalığı, C hastalığı, kanser diyoruz, işte fıtık diyoruz, işte birçok hastalığın adını veriyoruz ve o duvarı hiçbir zaman için aşamıyoruz. Ne yaparsak ne yapalım? Çünkü o duvarı sevgili dostlar kendimiz ördük. Doktora gidiyoruz, ilaçlar alıyoruz, fizik tedaviye gidiyoruz ya da birçok yere gidiyoruz mesela iyileşmek için. Yeri geliyor bazen kırıkçı çıkıkçıya da gidebiliyoruz o şekilde. Ya da hocaya bilmem ne oraya buraya da gidiyoruz yani o şekilde. Ne yaparsak yapıyoruz ama o hastalığın çaresini bulamıyoruz. Çünkü aslında o hastalığın çaresi kendi içerimizde. Yani bunun farkında değiliz. O hastalığın aslında çözümü kendi içerimizde. Çünkü neden? O duvarı kendimiz örmüşüz yani. Bir duvar örmüşüz etrafımıza. Kendimiz de görmüyoruz. Unutmuşuz yani onu o şekilde. Ama nedense o duvarı aşamadıkça hastalığımızdan kurtulamıyoruz sevgili dostlar. Yani bugünkü konumuz, şimdi bir hastamız var bizim. Hastamız kemik erimesi hastalığı, osteoporoz hastalığı. Yani bunu bilenler bilir. Belki bizim kanalımızda da yani buna şey olanlar vardır, yani vakıf olanlar vardır, o şekilde bilenler vardır. Belki bu durumu yaşayanlar vardır. Hem onlara da bir yol gösterici olur yani. Bu bizim anlatacağımız şey şu anda mesela. Hastamız sevgili dostlar yaklaşık bize bir sene önce geldi. Osteoporoz öyküsüyle, anamneziyle.
İşte doktorların bu hastaya dediği şey, kesinlikle bundan sonra ayağa kalkamazsın, yürüyemezsin, ayağının üstüne basamazsın, sen gidicisin, yani sen öleceksin demişler o şekilde. Şimdi bir insana eline silah al, vur <clears throat> ama şeyini öldürme, hayallerini öldürme, yani umutlarını öldürme. Onun daha kolay bir şey yani, daha kolay bir çözüm. Yani silahla vurduğun şey hayalle vurduğun şeyden daha şey yani. Hani nasıl diyeyim? Silahla daha kolay öldürürsün insanı ama hayallerini vurduğun zaman insanın, o insanı daha zor şartlar altına sokarsın yani o şekilde. Neyse, şimdi hasta bize geldi. Dedi ki ben gideceğim. <laughs> Dedi ki fizik tedavi yapacağım bari ağrısız olmadan. Çünkü ağrılar da var yani bunun yanı sıra. Ben dedim ki hayırdır, nereye gidiyorsun yani? Ya dedi işte böyle böyle bir şeyim var. Anamnezim var, işte osteoporozum var. Ondan sonra diyor ki ben öleceğim yani bu şekilde. Şimdi gaybı dedim Allah yaradan, sadece Allah bilir yani, yaratan bilir. O şekilde. Şimdi bu videoyu da inanmayanlar izlemesin yani. Allah'a inanmayanlar şey izlemesin çünkü olayın şeyini geçtik yani bu şekilde. Ben sadece Allah'tan geldiğine inanıyorum bu tarz şeylerin. Demişler ki işte ben dedim ki gaybın dedim ancak Allah bilir o şekilde. Ne onlar dedim yani ister profesör olsun, ister ordinaryus olsun, ister o olsun, bu olsun, şu olsun. Dedim senin hakkında dedim yargı verecek kadar, senin ölüm tarihini bilecek kadar ne onlar dedim ben Allah tövbe aşağı Tanrı, ne dedim ben seni iyileştirebilirim yani %100 iyileştirebilirim diyebilecek kadar ben dedim Tanrıyım ya da bu işin şeyim. Kimse ne olacağını bilemez yani. Onlar, o profesörler, o cerrahlar ya da yani ben mesela kişisel olarak bilgimiz dahilinde, öğrendiğimiz şeyler dahilinde yorum yapabiliriz. Yani asla bir kişinin geleceğini, asla bir kişinin şeyini saptayamayız sevgili dostlar. Bundan dolayı yani doktorların dediğini, cerrahların dediğini kendinize Allah'ın size söylemiş olduğu Kur'an'dan bir hadis, bir ayet olarak algılamayın yani o şekilde. Çünkü düşünceler değişebiliyor. Yani dün işte kolesterol için söylenen şeyler bugün aynı şeyler değil yani. Ya da dün vücudumuz için işte atomlar için ya da fizik kuralları mesela bugün değişebiliyor. Ya da başka şeyler, matematikler değişebiliyor, denklemler değişebiliyor, sayılar değişebiliyor, bakışlar değişebiliyor. Bundan dolayı yani bu hastaya dedim ki onlar dedim sana ne zaman öleceğini ya da senin öleceğini söyleyemez. Onlar dedim sadece bir opsiyon. Yani senin ölecek olman sadece bir opsiyon. Ama bir opsiyon daha var, senin tamamen iyileşebilmen mümkün mü dedim hastaya. Yani senin tamamen bu hastalıktan kurtulabilmen mümkün mü? Belki daha önce kurtulabilen olmamış ama sen bir ilk olursun. İlkler olmuyor mu? Oluyor. Dedim yani böyle bir imkan var mı? Var. O zaman Düşük bir ihtimal. Ama olsun, yine düşük bir ihtimal. Var mı? Var. O zaman o niye öleceğim opsiyonuna sen kendini şey yapıyorsun ki? Bir gün, yani sonuçta bir gün hepimiz ölmeyecek miyiz? Yani orası ayrı mesele. Yani niye iyileşmeme, sürekli iyileşmeme opsiyonuna, iyileşmeme seçeneğine odaklanıyorsun ki? İşte yaptığımız en büyük hata burada. Yaptığımız en büyük hata burada. Her zaman iyileşmek yerine iyileşmeme seçeneğine baktığımız zaman, o at gözlüğünü çıkaramadığımız zaman ne olacak? Siz istediğiniz tedaviye gidin, iyileşemeyeceksiniz. Neden? Çünkü iyileşmeme seçeneğine farkında olmadan saptamışsınız kendinizi. Yani bundan dolayı iyileşemiyorsunuz zaten. İyileşemiyoruz yani. Hepimiz için aynı. Bir baş ağrısında, en ufak baş ağrısında ilaç içmeye gidiyoruz. İlaç içmeye gidiyoruz. Ne yapıyoruz? O ilacı içiyoruz. Zannediyoruz ki o ilaç bizi iyileştirecek. Halbuki alakası yok yani. Plasebo etkisi. Bir bakın, okuyun, araştırın. Plasebo. Yani beynimiz buna koşullanmış. Koşullanma var. Diyor ki bu ilacı içersem benim başımın ağrısı geçecek. Halbuki oturun olduğunuz yerde bir rahat bir nefes alın. Verin nefesi, Allah'a şükür deyin. Sahip olduklarınıza bir bakın şöyle. Allah'a şükür, ya arabam var, evim var, eşim var, çocuğum var, annem var, babam var. Sağlığım yerinde deyin. O baş ağrısı bir anda ortadan kaybolacak. Neden? O baş ağrısı işte sizin kafaya taktığınız sorunlardan geliyor aslında. Migren bundan geliyor. Vertigo işte nerede olduğunu bilememeden geliyor yani. Vertigo, dengede duramıyorum, ayakta duramıyorum. Yani yıkılmadım ayaktayım şarkısı var ya hani Mahsun Kırmızıgül'ün, yıkılmadım ayaktayım, dertlerimle baş başayım diye. Yani dengede olamamamızdan kaynaklı geliyor yani. Ayakta duramıyoruz, dengeyi sağlayamıyoruz hayatta yani öyle düşünüyoruz. Dengede değilim, bak param yok, işte sağlığım yok, ayakta duramıyorum, çocuğum böyle yapıyor, annem bunu söylüyor, babam bunu söylüyor, eşimle mutlu değilim. Denge kurmaya çalışıyor, dengeyi sağlayamadığımızdan kaynaklı ne oluyor? Tak vertigo, tak migren, bu tarz hastalıklar ortaya çıkabiliyor yani. Ondan dolayı. Neyse sevgili dostlar, hasta geldi bize, biz fizik tedaviye başladık. Tabii fizik tedavi süreci yani sanki psikoterapi süreci gibi de oluyor o şekilde. Hastaya sürekli hem psikolojik hem fizyolojik hem mekanik hem işte ne varsa artık elimizde onu o şekilde hastaya hizmet vermeye devam ediyoruz. Hasta tabii bize 2-3 ay süreçine geldi. Sonrasında bir işte normalde ben işte Arnavutluk'ta yaşıyorum yani İşkodra kentindeyim. Hasta Tiran'a gitti. Yani başkente gitti. Orada bir analiz yaptırdı. Yani 3 ay sonrasında biz hastaya işte yani tedaviden daha çok, fizyoterapiden daha çok psikolojik destek vermemizden ve hastanın umut ışığını tekrardan yakmamızdan kaynaklı hasta sevgili dostlar %50 derecede kemikleri iyileşmiş. %50 derecede kemikleri iyileşmiş. Yani bu sanki bir mucize gibi bir şey. Ne yaptık biz? Biz bir şey yapmadık. Biz fizik tedavi uyguladık. Sadece biz hastanın umutlarını tekrardan aktive ettik. Yani unuttuğu, Hayal kırıklıklarını, aktif olan hayal kırıklıklarını ortadan kaldırdık. Umutlarını tekrardan yeşillendirdik, hayallerini tekrardan yeşillendirdik ve ne oldu? Vücut bir anda immünitet, otoimmün sistemi, bağışıklık sistemi güçlendi. Ne oldu? Beyin dedi ki ben yaşamaya devam edeceğim. Ne oldu? Bir anda şeyler yeşillenmeye başladı. Yani tekrardan o vücut o kan dolaşımını tekrardan arttırdı. Şeylere, kemiklere giden vitaminler, işte kalsiyum, proteinler vesaire bilmem ne, artık ne gidiyorsa daha fazla gitmeye başladı ve iyileşme başladı sevgili dostlar. İyileşme sürecine girdi hasta ve %50 oranda hasta iyileşti. Ve sonrasında şu <laughs> şeyde bağlayamadım bir türlü. Sonrasında hasta bize geliyor diyor ki sen diyor işte macisten diyor işte sihirbazsın, sen şöylesin, sen böylesin, sen çok iyi bir spesyalistsin, bilmem nesin falan filan, beni %50. Ben iyileştirmedim sevgili dostum. Ben sadece senin hayal ışıklarını yaktım. Unutmuş olduğun şeyleri hatırlattım sana. Yoksa fizik tedavi nedir yani? Fizik tedavi herkes, doktor ne kadar istersen var, fizyoterapist ne kadar istersen var ama doğru yere yönlendirmek mesele, insanın psikolojisini doğru yere, insanların hayallerini, yani insanların hayallerini kırmak bir dakika yani. İnsanların umutlarını yıkmak bir dakika. Ama o umutları tekrardan yapmak, o hayalleri tekrardan oluşturmak bazen aylar, bazen seneler alabiliyor yani. Bundan dolayı sevgili dostlar, hastanın sadece moralinin yerine gelmesi hastanın %50 iyileşmesine sebep oldu. Ve sonrasında işin ilginç tarafına geleceğim ben. İşin ilginç tarafına geleceğim. Hasta sürekli şundan yakınıyor. Yani ne diyor hasta bana sürekli? İşte diyor ben diyor ayaklarda işte osteoporoz en fazla, kemik erimesi en fazla ayaklarındaydı. Diyor ki ben bu ayaklardan işte bir gün diyor ayağa kalkarken bu ayağı kıracağım diyor. İşte cam gibi zaten diyor. Bana doktorlar hep öyle söyledi. Yani osteoporozda öyle. Hani hangi tarafta deformasyon en fazlaysa ağırlık fazla bindiği zaman işte kemikler cam gibi oluyor. Hani kırılabilir yani. Kemikler kırılabilir. Fazla dayanıklılık olmuyor yani. Normalde bir sonuçta orada bir deformasyon var. Bir dejenere var arkadaşlar. Yani ne oluyor? İşte bu hasta sürekli bunu telkin ediyordu. Yani diyordu ki işte ben bir gün gelecek ayağımı kıracağım. Bir gün gelecek işte ayağımın üstüne ya da bir merdiven çıkarken işte fazla basınç gelecek kıracağım mesela, sürekli onu düşünüyordu, onu düşünüyordu, onu düşünüyordu mesela. Ben de diyordum ki ya olayları Allah'a bırak, akışa bırak yani. Akışa bırak. Sal git, hani Recep İvedik'in var ya şeyde uçak şeyinde diyor ki sal git ya, sal git diyor. Yani bu kadar zor mu diyor uçak sürmesi. Hakikaten öyle. Yaşaması bu kadar zor mu? Salalım bazen. Salalım gitsin yani. Ne oluyor işte? Salamıyoruz yani bazı şeyler. İşte duvar oluştu. Hastanın da orada oluşturduğu şey kendisine bir duvardı. İşte o ayağım kırılacak sürekli o opsiyona odaklanması hastanın kendi etrafında oluşturduğu duvar ne oldu? İşte geliştirdi, geliştirdi, geliştirdi. O sürekli besledi orayı yani. Kendisinden besledi, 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 besledi. Ve bir an geldi sevgili dostlar. Bir gün bir yere giderken tak Otobüs ani fren yapıyor. Bu arka taraftan tak geliyor. Camdan dışarı çıkıyor. Tak düşüyor. Yani bir kaza anı oluyor. Ondan sonra kaza anında camdan dışarıya fırlıyor. Ayaklarının üstüne düşüyor. Ve bu diyor ki artık öldüm yani. Kesin diyor bir daha kalkamayacağım. Sonrasında hastaneye gittiği zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece kırılmış ama neresi kırılmış? Eli kırılmış yani. Ayak kırılmamış bak. Ayak kırılmasından korkuyordu. Diyordu ki işte ayağa kalkamayacağım, ayağım kırılacak. Kırılmış ama nere kırılmış? El kırılmış. Şimdi hasta bana geldi. Gülüyor, tamam mı? Diyor ki ya elim kırıldı. Ha bak sana bir şey diyeceğim. Şimdi biz hastayla da muhabbetimiz olduğu için bile. Dedim ki her zaman odaklandın mı bak? Ayağım kırılacak diye odaklandın mı? Odaklandım. Her zaman bana söylediği şey şu. Ayağım kırılacak, ayağım kırılacak, ayağım kırılacak, ayağım kırılacak. Geldi. O an geldi. Çünkü onu sen besledin, onu sen istedin, onu sen dua ettin Allah'tan. O geldi, o an geldi işte. Ama nasıl geldi? Allah ayağının kırılmasına izin vermedi. Dedi ki senin elin kırılsın yani. <laughs> Elin kırılsın çünkü ayak kırılsaydı zor toplayacaktı yani. Osteoporozun işte orada deformasyonun fazla olması, ayağının kırılması, kırılsaydı orada el toparlayacak. Ama ayak kırıldığı zaman vücudun bütün ağırlığı oraya bindiği için deformasyon oldu, orada olduğu için zaten ne olacak? Orayı toparlayamayacak. Bundan dolayı sevgili dostlar ne oldu biliyor musunuz? Bende bir ışık yandı böyle, hani bir yanar ya böyle pışt diye. Einstein mesela Belgram telefonu bulmuş mesela, lap diye bir ışık yanmış kafasında. Bizde de aynı sanki bu trafik ışıklarında yeşil yanar da gaza basarız, öyle bir ışık yandı. Dedim ki bak işte sen sürekli ayağım kırılacak, ayağım kırılacak, ayağım kırılacak dedin. Kırıldı mı? Ayağın kırılmadı ama elin kırıldı işte. O an geldi. Ama Allah'ın sana vermiş olduğu güzellikle geldi yani. Ayağın kırılmadı. Ayağın kırılsa ve bunu buradan ne anlıyoruz biliyor musunuz? Yani osteoporozda bir kaza, ciddi bir kaza geçirip o deformasyon olan bölgenin kırılmaması, daha fazla deform olmaması ne demek biliyor musunuz? Bu hastanın düzelmiş olması demek. Yani o hasta osteoporozdan düzeldi. O kemik deformasyonundan düzeldi sevgili dostlar. Yani şuradan şunu anlayabilir miyiz? O zaman kişinin kendisini Tanrı pozisyonundan çıkartıp kul pozisyonuna döndürmesi gerekiyor. Yani ne yapıyoruz biz o zaman? Hemen hakkımızda bir hastalık olduğu zaman, yani bir hastalık ortaya çıktığı zaman ne yapıyoruz? Hemen Tanrı pozisyonuna geçiyoruz. Yaratıcı pozisyonuna geçiyoruz. Hemen internette araştırmalar, işte ne olur kanser, işte şöyle böyle falan filan. Ya arkadaş bir sakin ol. Sen kulsun. Sen her şey bizim kontrolümüzde değil. Yani doğa bizim kontrolümüzde değil. Her şey bizim kontrolümüzde değil. Bundan dolayı sen bazı şeyleri akışına bırakmak zorundasın. Yani hastalıklar da böyledir. Hastalıkları akışına bırakmamız lazım yani.
Akışına bırakmamız lazım. Bazen unutmamız lazım. Allah niye bize bu şeyi vermiş yani? Unutmayı, unutabilmeyi vermiş. O zaman bir aileniz, yakınınız öldüğü zaman unutamazdınız. Kendinizi öldürürdünüz yani. Ama Allah unutabilme şeyi vermiş. İşte hastalıklar da unutulabilir. Yani vücuttan kaybolup gidebilir, unutulabilir yani. Hücreler o hastalığı unutabilir. Hücreler o hastalıkla savaşabilir ama siz bunun farkında bile olmayabilirsiniz, unutabilirsiniz o şekilde. Yani bazen de bilmemek en iyisidir yani. Her şeyi bilmek değil, bazen de bilmemek en iyisi. Bundan dolayı yani buradan bu şeyi anlatmamdaki sebep aslında tüm insanlığa, yani tüm herkese hitap eden. Yani hepimiz yaşımız genç olabilir, yaşlı olabiliriz, beni izleyenler olabilir. Yani belli bir yaşın üzerinde olabiliriz. Belli rahatsızlıklarımız olabilir ve bu rahatsızlıklara işte sürekli işte ben iyileşemeyeceğim seçeneğine adapte ettiğiniz zaman kendinizi iyileşemezsiniz arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın iyileşemezsiniz. Ta ki biri sizi oradan çekmedikçe, ta ki size biri o seçeneği başka seçeneğe yönlendirmedikçe siz oraya ne yapacaksınız? Sürekli adapte olacaksınız yani. Adapte olacaksınız. Ama bir de hayatımızda sayısız seçenekler olduğunu düşündüğünüzde, yani iyileşmeme seçeneği var ama %1 bile olsa bir iyileşme seçeneğiniz var mı hayatınızda? Var. Kansersiniz, %1 iyileşme seçeneğiniz var mı? İyileşen var mı? Var. O zaman niye şu seçeneğe odaklanıp da, yani niye iyi olamama seçeneğine odaklanıp da kendimizi harap edeceğiz? O zaman biz iyi olma seçeneğine odaklanalım ve iyi olalım arkadaşlar. Olmasak bile hayatı kaliteli yaşayalım. Yani sizin iyi olmama seçeneğine odaklandığınız zaman ne olacak yani? Sizi ne kazanacaksınız? Daha fazla neyi kazanacaksınız? Daha da kendinizi yoracaksınız. Daha da kendi mutsuz olacaksınız. Mutsuzluğu çekeceksiniz. Yani o zaman ne yapacağız? Hayatımızda türlü türlü seçenekler var. Sadece bir seçeneğe gidip odaklanmayacağız. Bu hastada anlattığım gibi ne oldu? Hasta sürekli ayağım kırılacak, ayağım kırılacak diyordu. Ne oldu? O an geldi. O seçenek geldi. O seçeneğe adaptasyon oldu. Çünkü ayağım kırılacak seçeneğine, ama demek ki hasta Allah'ın sevgili kulu, ayak yerine kolu kırıldı. Kolu da bir hafta içerisinde iyileşti. Ve hasta bu osteoporoz durumunda %80 oranında iyileşti. O zaman peki şöyle olsaydı, hasta buraya gelmeseydi, biz hastaya psikolojik olarak destek vermeseydik, yani hastaya fizik tedavi olmasaydı, hasta kendisini eve kapatsaydı, o doktorların, o spesyalistlerin, o profesörlerin ya da insanların işte oradan buradan duyduğu kelimelerle hasta eve kendisini kapatsaydı ne olacaktı? Bugün belki de hayatta olmayacaktı.
Yani bugün bu hayatta olmayacaktı. Neden? Çünkü o opsiyona adapte etmiş olacaktı. Ama hasta sürekli bir arayış içinde. Arayış içinde ve doğru şeyi bulmuş yani. Yani ondan dolayı bizim bu şeyde yapmamız gereken sevgili dostlar, yani kendimizi tek bir seçeneğe adamamak yani. Farklı opsiyonlarımızın olması lazım. Farklı alternatiflerimizin olması lazım. Yani 3-4 doktora bir hastalık için sadece bir doktora gittiniz, onun bilgisini aldınız, onun düşüncesini aldınız, başka bir doktora da gidin, onun da düşüncesini alın. Ama yani o düşünceyi sadece kendinize sadece bir gerçeklik, realite olarak algılamayın. Çünkü o sizin realiteniz değil, sadece o milyonlarca realiteden bir tanesi olabilir yani bu şekilde. Ama daha milyonlarca daha farklı realiteler var. Sizin kişi olarak Allah'ın size vermiş olduğu bir şey olarak, yani biz neyiz? İnsanlar alemi olarak Allah en son insanları yaratmış, insanlar alemini. O şekilde o zaman biz yüksek bir mertebede bir varlığız. Bundan dolayı en ufak şeylerde moralimizi bozmamamız lazım. Farklı alternatiflere göz gezdirmemiz lazım. Arayış içerisinde olmamız lazım. Ne demişler? Arayan Mevlasını da bulur, belasını da. Bundan dolayı biz Mevlamızı bulan tarafta olalım. Biz sağlığımızı bulan tarafta olalım. Evet sevgili dostlar, bugün de böyle bir video olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu anlattığım videoda aslında çok fazla çıkartılacak dersler var. Herkes kendisine bir pay çıkarabilir. Herkes kendisine buradan bir akıl şeyi yapabilir yani. Hani akıl fırtınası, beyin fırtınası, bir düşünce fırtınası yapıp nerede hata yaptığını bir gözden geçirip ondan sonra doğru seçeneği kendisi için aktif edebilir ve beklemeye geçebilir. Arkadaşlar her şeyi bilemezsiniz. Her bilgi öğrenilerek gelmiyor. Bunun farkında olalım. Bazen de bir şey bilmemek, her şeyi bilmekten, her şeyi bilmeyi sanmaktan daha iyidir. Bazen hayatımızda boşluklar bırakıp, bazen hayatımızda unutup, bazı şeyleri unutup mutlu olmaya bakmamız gerekiyor. Bu bizim varlığımızın temel nedeni sevgili dostlar. Bundan dolayı bunun farkında olalım ve bu farkındalıkla yaşayalım inşallah. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz sorular varsa mail adresinden ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Uygun olduğumuz zamanlarda eğer sorduğunuz sorular bize uygunsa o şekilde sizlere yanıt vermeye çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.